Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte üç dört beş A Y T matematik kitabımızda türev konusunun testlerine başlıyoruz. İlk testimizi beraber çözmeye başlayalım. Fx fonksiyonunun bizden türevini istemiş. Şimdi nasıl yapıyoruz? Fx fonksiyonu öncelikle türevi için f türev x ifadesinde. Polinom fonksiyonunun türevini yazarken şöyle yazıyorduk. X kare kuvveti başa alıyorduk. Yani iki çarpı ve kuvveti bir azaltıyorduk. iki eksi birden bir geldi. Artı iki x demiş. Katsayıyı yazdım. X üzeri bir yine aynı şekilde burada katsayıyı başa yazdık. bir çarpı x üzeri sıfır. Yani direkt x'in türevi de bir geliyordu. Sabitin türevi de sıfır. Dolayısıyla f türev x ifademiz iki x artı ikiye eşit oldu. İkinci sorumuzda fx fonksiyonu yine türevini istemiş bizden. Hemen alalım polinom fonksiyonunun türevinde f türev x ifadesi üç x kare üç çarpı ikiyi katsayı olarak başa aldık. iki çarpı x üzeri bir artı dört x de x'in türevi zaten bir. Dolayısıyla dört çarpı bir olarak geldi. Sabit yine aynı şekilde sıfır. Buradan altı x artı dört fonksiyonun türevine eşit oldu. Üçüncü sorumuzda fonksiyonun türevinin bir noktasındaki değerini istiyor. Öncelikle fonksiyonun türevini alalım. F türev x ifademizde x küpün türevi üç x kare artı x karenin türevi iki x artı x'in türevi bir. birin türevi sıfır zaten. Ve bu fonksiyonun bir noktasındaki değerini istiyor. Buna göre x gördüğüm yere bir yazarsam da üç artı iki artı birden altı değerine ulaşmış oluyoruz. Dördüncü sorumuzda yine fx fonksiyonun türevinin bir noktasında ve iki noktasındaki değerlerini istemiş. Fx fonksiyonun türevini almakla başlayalım. X küpün türevinden üç x kare geldi. Eksi iki x artı iki oldu. Bir noktasındaki değer dediği için türevinde x gördüğüm yere bir yazacağım. üç eksi iki artı ikiden burası üç oldu. Bir de türevinde x gördüğüm yere iki yazacağım. üç çarpı ikinin karesinden dört eksi iki çarpı iki artı iki. on iki eksi dört artı iki yani buradan da on değeri geldi. Bu ikisinin toplamını istediği için de cevabımız on üçe eşit. Beşinci sorumuzda fx fonksiyonu vermiş ve türevinde iki noktasındaki değerin sıfır olduğunu söylüyor. O zaman hemen fonksiyonun türevini alalım. F türev x değerimiz altı x kare artı a olacak. Fonksiyon türevinde x yerine iki yazdığımız zaman da cevap sıfıra eşit oluyormuş. iki yazdığımız zaman altı çarpı ikinin karesinden dört artı a değeri sıfıra eşit. Buradan yirmi dört artı a sıfıra eşitse a değerimiz de eksi yirmi dört oldu. Yerine yazalım şimdi fonksiyonda. Fx fonksiyonumuzda a gördüğüm yere eksi yirmi dört yazacağım. iki x küp eksi yirmi dört x artı dört oldu. Bize fonksiyonun kendisine bir noktasındaki değeri istediği için f biri bulacağım. X yerine de bir yazdık. Artı dört. Buradan eksi iki eksi yirmi dörtten burası eksi yirmi iki. Artı dörtten de eksi on sekiz değerine ulaşıyoruz.
Altıncı sorumuzda fx fonksiyonu vermiş ve f sıfır ile f türev bir değerlerinin eşit olduğunu vermiş. Şimdi bir kere f sıfırı direkt bulalım. Fx fonksiyonunda x yerine sıfır yazdığımız zaman x'li değerler gelecek ve eksi bire eşit. Türevinde bir noktasındaki değer için o zaman önce fonksiyonun türevini almam gerekiyor. F türev x değerimiz dört x küp eksi iki x artı m geliyor. Bir noktasındaki türev dediği için x gördüğüm yere de bir yazacağım. dört eksi iki artı m yani iki artı m geldi. Ve bu ifadelerin birbirlerine eşit olduğunu söylüyor. iki artı m değeri eksi bire eşitse m değerimiz de eksi üçe eşit. Yedinci sorumuzda fx fonksiyonu vermiş. Şimdi f iki değeriyle f türev iki değerlerinin toplamı dört. Önce f iki değerini bulalım. Fx fonksiyonunda x gördüğüm yere iki yazıyorum. ikinin karesinden dört, dört a eksi ikinin küpünden sekiz. f iki değeriyle türevinde iki yazacağım. Bir de f fonksiyonunun türevini bulalım. Buradan da iki a x eksi üç x kare geliyor. Yine iki noktasındaki değer dediği için türevinde x gördüğüm yere iki yazıyorum. Buradan dört a eksi iki yazdığımız zaman dört eksi üçten eksi on iki geldi. Bu ikisinin toplamının dört olduğunu söylüyor. dört a eksi sekiz değeri ile dört a eksi on ikinin toplamı dörtmüş. Şimdi buradan sekiz a eksi yirmi değeri dörde eşit. sekiz a değeri yirmi dörde eşit. A değeri de üçe eşit oldu. Sekizinci sorumuza geldik. Fx fonksiyonunu vermiş. f birin altı olduğunu söylüyor. Hemen fonksiyonda x gördüğüm yere bir yazacağım. bir eksi iki artı m artı iki d iki n değeri altıya eşitmiş. Düzenleyelim. Buradan eksi bir geliyor. Karşı tarafa atarsak m artı iki n değeri yediye eşit. Bu kenarda dursun. Sonra türevinde de x yerine eksi bir yazacağım. O zaman önce fonksiyonun türevini bulalım. üç x kare eksi dört x artı m değeri iki n zaten sabit bir sayı olduğu için türevi sıfır. Türevinde x gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Buradan üç artı dört artı m değeri gelecek ve bu ifade ona eşitmiş. yediyi karşı tarafa aldığımız zaman da m'nin değerini üç olarak bulduk. M değerimiz üç ise yerine yazalım. üç artı iki n değeri yediye eşit. Buradan iki n eşittir. Karşı tarafa aldım dört. N değeri de ikiye eşit. Dokuzuncu soruda A ve B gerçel sayılar olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu fx biçimde tanımlanmış. Buna göre f biri vermiş, f türev biri vermiş ve f türev ikiyi istiyor. Öncelikle fx fonksiyonu o zaman f bir dediğine göre bir x yerine bir yazalım. Buradan bir yazdığımız zaman a çarpı bir üzeri a'dan bir gelecek. Artı b çarpı bir üzeri b'den bir geldi. Yani a artı b değeri altıya eşitmiş. Türevini alalım. F türev x. A çarpı x üzeri a'nın türevini aldığım zaman a çarpı x üzeri kuvveti bir azalttık. Artı b çarpı b çarpı x üzeri yine kuvveti bir azalttık. Ve burada x yerine bir yazdığımız zaman a kare bir üzeri a eksi birden dolayı burası zaten bir geleceği için yazmamıza gerek yok. A kare artı b karenin değeri de yirmiye eşitmiş.
Bizden ikinci türevindeki bir noktasındaki değerini istiyor. O zaman bir kere daha türev alalım. Buradan da şöyle gelecek. A kare çarpı yine kuvveti başa yazdık. Kuvveti bir azalttık. A eksi iki. Artı b kare çarpı burada yine kuvveti başa aldık ve kuvveti bir azalttık. Burada da x yerine yine aynı şekilde bir yazacakmışız. F türev ikinci türevinde bir yazdığımız zaman şöyle gelecek. A kare çarpı a eksi bir, bir üzeri yazmama gerek yok zaten. Artı b kare çarpı b eksi bir geldi. Benden bu değeri istiyor. Şimdi şurasını düzenleyelim. A kareyi içeriye dağıttığım zaman a küp eksi a kare artı b küp eksi b kare gelecek. Burada a küp artı b küp eksi parantezinde a kare artı b kareyi alabilirim. Ki a kare artı b karenin değerinin yirmi olduğunu biliyorum. Bunu da açalım. Bunu da şöyle açacağım. A artı b çarpı a kare a, a kare eksi A B, A B çarpı burada b'nin karesi gelecek. Yani artı b kare eksi yirmi geldi. Şimdi a artı b'nin de değerinin altı olduğunu biliyoruz. Çarpı a kare artı b kare var. A kare artı b kare de yirmi. yirmi eksi A B geldi. Eksi yirmi. O zaman bizim burada bir de A B'yi bulmamız gerekiyor. Bunun için de şöyle yapalım. Bu ifadenin karesini alsam, her iki tarafın karesini alacağım. altıya eşitmiş. Karesini aldığımız zaman a kare artı iki A B artı b kare eşittir otuz altı gelecek. A kare artı b kare zaten yirmi. yirmi artı iki A B değeri otuz altıya eşit. Karşı tarafa alırsam iki A B değeri on altı, A B değerimiz de sekiz geliyor. O zaman buraya da sekizi yazacağım. altı çarpı yirmi eksi sekizden on iki eksi yirmi geldi. Yani yetmiş iki eksi yirmiden elli iki sonucuna ulaşmış oluyoruz. onuncu sorumuzda fx fonksiyonu vermiş. Şimdi dfx bölü dx. Yani bu ne demek? Fx fonksiyonun x'e göre türevini al ve eksi iki, eksi iki yerine yaz. O zaman fx fonksiyonu öncelikle birinci türevini alalım. Dfx bölü dx dediğimiz ifade buydu. Birinci türevini al fx fonksiyonunun. Buradan iki x artı üç x kare geliyor. Eksi iki noktasındaki dediği için fonksiyonun türevinde x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Buradan iki çarpı eksi iki, üç çarpı eksi ikinin karesinden de dört geldi. Yani eksi dört artı on ikiden cevabımız sekize eşit oldu. on birinci sorumuzda fx fonksiyonu vermiş ve d küp y bölü dx küp, yani y'nin, yani fx'ten bahsediyor. üçün x'e göre üçüncü türevini al. O zaman hemen yapalım. Y'nin türevi, birinci türevini aldığım zaman x'e göre türevini aldık. altı x artı on iki x kare geldi. Bir kere daha türevini aldık. Buradan altı artı yirmi dört x geldi. Bir kere daha türevini aldık. üç kere türevin dediği için altının türevi sıfır zaten. yirmi dört x'in türevinden de cevabımız yirmi dört oldu.
on ikinci sorumuzda dy bölü dx yani y'nin x'e göre birinci türevini al diyor. Y üzeri y'nin türevi dedik. Kök x'in türevi neydi? bir bölü iki kök x şeklinde yazıyorduk. Artı x'in türevi de bir. İstediği ifade bu. Bu şekilde şıklarda var mı bakalım. bir bölü iki kök x artı bir şeklinde D şıkkında verilmiş. on üçüncü sorumuz yine dy bölü dx yani y'nin x'e göre türevini al demiş yine. Y türev dedik. iki kök x. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'ti. Eksi x karenin türevi de iki x. Buradan ikiler gidecek. bir bölü kök x eksi iki x'e eşit olacak. O zaman cevabımız A şıkkı. on dördüncü sorumuzda fx fonksiyonunun bir noktasındaki türevini istiyor. Şimdi fx'in öncelikle türevini alalım. F türev x dedik. üç çarpı. Şimdi küp kök x vermiş. Burada mesela karekök x şeklinde verdiği zaman bir bölü iki kök x şeklinde pratik bir yöntemimiz vardı. Küp kök x yani kuvveti ikiden farklı olduğunda şu yöntemi uygulayabiliriz. Küp kök x dediğimiz ifadeyi üslü ifadeye çevirsek x üzeri nedir? bir bölü üç. Şimdi x üzeri bir bölü üçün türevini alalım. Nasıl yazıyorum? Kuvveti başa yazdım. bir bölü üç çarpı x üzeri kuvveti bir azaltacağım. Yani bir bölü üçten bir çıkartacağım. O da eksi iki bölü üç gelecek. Artı kök x'in türevi yine neydi? bir bölü iki kök x şeklinde yazdım. Eksi burada x karenin küpü, küp kökü vermiş yine aynı şekilde. Bunu da şöyle yazacağız. X üzeri iki bölü üç. Yine kuvveti başa yazıyorum ve kuvveti bir azaltıyorum. Buradan da eksi bir bölü üç geliyor. Şimdi ifademiz bu. Burada x gördüğün yere bir yaz demiş. Burada üçler gitti. X üzeri eksi iki bölü üç. X zaten bir olduğu için bir geldi. Artı bir bölü iki kök birden yine aynı şekilde bir geliyor. Eksi iki bölü üç çarpı x yerine yine bir yazdık. Burası bir. Yazmama gerek yok. O zaman bir artı bir bölü iki eksi iki bölü üç. Buna göre bir artı bir bölü ikiden üç bölü iki eksi iki bölü üç. Payda eşitleyelim. üç ile burasını iki ile çarparsam dokuz eksi dört bölü altı yani beş bölü altı değerine ulaşıyoruz. on beşinci sorumuzda fx fonksiyonu vermiş ve f türev biri istemiş. Yine fonksiyonun türevini alalım. Kök, buradaki küp kök x ifadesini nasıl yazacağım? X üzeri bir bölü üç aslında. bir bölü üç yazdım ve kuvvetini bir azaltıyorum. Yani eksi iki bölü üç geldi. Artı demiş x üzeri eksi iki. Kuvveti başa yazacağım için direkt eksi iki çarpı x üzeri bir azalttım. Eksi üç geldi. Artı iki çarpı x'in zaten türevi burada bir. Yazmama gerek yok. Ya da iki çarpı bir yazalım. Artı bir bölü kök x. Şimdi buradaki kök x'e şöyle yazalım. bir bölü kök x dediğimiz ifade aslında bir bölü x üzeri bir bölü ikidir. Bunu paya aldığımız zaman x üzeri eksi bir bölü ikidir. Bunun türevini alalım şimdi. Kuvveti başa yazacağım. O yüzden burası eksi bir bölü iki çarpı x üzeri kuvvette biraz azalttığımız zaman eksi üç bölü iki oldu.
Türevinde x gördüğüm yere bir yazıyorum. X zaten bir değerimiz bir olduğu için buradaki ifadeleri yazmamıza gerek kalmayacak. bir bölü üç, eksi iki, artı iki, eksi bir bölü iki geldi. İkiler gitti. bir bölü üç eksi bir bölü iki. Payda eşitleyeceğim. Ve buradan iki eksi üç bölü altıdan eksi bir bölü altı sonucuna ulaşacağız. Son sorumuza bakalım. Y'yi vermiş ve dy bölü dx, yani y'nin x'e göre birinci türevini al. Bakalım. dördün türevi zaten sıfır. Şimdi iki bölü x kare. Bunu şöyle düzenleyelim. dört artı iki bölü x kare demiş ya. iki çarpı x üzeri eksi iki aslında bu. Paya alalım. Eksi bir bölü üç çarpı x üzeri eksi üç. Bu şekilde türevini alacağım şimdi. dördün türevi sıfır zaten. Artı iki çarpı kuvveti başa yazacağım. Eksi iki çarpı x üzeri kuvveti bir azalttık. Eksi üç. Eksi bir bölü üç çarpı yine x üzeri eksi üç kuvveti başa yazdık. Eksi üç çarpı kuvveti bir azalttık. Eksi dört. Bunu düzenlememiz gerekiyor. Eksi dört çarpı x üzeri eksi üç. Burada eksi bir bölü üç ile eksi üçü çarptık. bir geldi. Yani x üzeri eksi dört. O zaman y'nin türevi buymuş. Eksi dört çarpı x üzeri eksi üç geldi. Artı x üzeri eksi dört. Burada ifade bu şekilde yok ama şöyle olabilir. X üzeri eksi dört yer değiştirdiğimiz zaman eksi dört çarpı x üzeri eksi üç ki bu da bize B şıkkında verilmiş. Evet arkadaşlar, böylece türevin birinci testini bitirmiş olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.